Saygıdeğer canlar, sevgili gönül dostlarımız, 5 Haziran 2015 İstanbul Maltepe Gülsuyu'ndayız. Bugün Eliza Düğün Salonu konuğuyuz. Bugün güzel sevgili bir yavrumuzun burada mürüvvetini hep birlikte yaşayacağız. İlk mürüvveti diyelim. Sevgili güzel yavrumuz beyazlarda ne kadar güzel yakışmış, değil mi?
Evet.
Bizde beyazın anlamı çok ama çok büyük. Gelin kızlarımız beyaz giyerek yaşama atılırlar, değil mi? İşte sevgili yavrularımız da böyle beyaz giyerek ne oluyorlar? Nereye adım atıyoruz? Erkekliğe adım atıyoruz. Bir adını öğrenebilir miyim? Adı neydi senin? Sesli söyle. Kamera duymuyor. Bizim kamera biraz sağır.
Yüksek sesli Çağdaş.
Çağdaş, Çağdaş. Güzel bir isim değil mi abisi? Babası bu ismi kim buldu?
Ben de baldızım buldum.
Senden baldızı.
Evet.
Teyzesi.
Vay be, vay. Ne baldız varmış sende de ya. Vallahi iyi güzel bir isim bulmuş yani. Demek ki bilge bir kadın sağ olsun, el öpülesi. Soyadımız? Doğan. Evet. İsim ve soy isim gerçekten birbirine uymuş. Peki Çağdaş, okula gidiyor muyuz?
Evet.
Nereye, hangi okula gidiyoruz?
Konuş Çağdaş.
İlkokul.
İlkokul. Okulumuzun adı?
Gülensu.
Bir daha sesli söyle.
Gülensu.
Gülensu İlkokulu. Kaçıncı sınıf? İkinci sınıf. Bak bir hafta sonra karneleri alıyoruz. Ben de edebiyat öğretmeniyim. Sizin şeyiniz de Türkçe öğretmeni diyeyim. Karnemiz nasıl? Şahane mi?
Evet.
Aferin. Benim de bir torunum var. O da ikinci sınıfta. O da senin yaştaşın. O da karne alacak. Peki bugün neredeyiz? Ve niye buradayız sence?
Çekiniyor. Çekiniyor.
He? Sen benim yanıma gel şöyle. Niye bugün buradayız? Bugün senin neyin var? Sünnet düğünü. Öyle mi? Peki az sonra senin akranın böyle arkadaşların, sınıf arkadaşların da gelecek mi?
Evet.
En çok neye seviniyorsun peki bugün de?
Arkadaşların gelecek diye mi? Hay ne güzel, ne güzel. İşte arkadaşlık budur, değil mi? Ekmek su gibidir hayatımızda. Peki babanla aran nasıl?
İyi.
Ne kadar iyi. Böyle hani bizde karnede biliyorsun orta var, iyi var, pek iyi var. Yani bir de yıldızlar var işte 3 yıldız, 4 yıldız, 5 yıldız. Hangisi? 5 yıldız diyelim mi?
Evet.
Ay ne güzel. Peki annenle aran nasıl?
İyi.
Şahane. Yoksa çok şahane mi?
Evet.
Ay ne güzel, ne güzel. Peki bir evlat olarak annen babandan isteği nedir? Hiç aklına geldi mi? Daha henüz gelmedi. Doğru, sen de haklısın. Peki gelecekle ilgili, yani ileride ne olmak istiyorsun? Genellikle biz hep öğretmenler çocuklarımıza bunu sorarız. İdeali nedir? Yani hangi mesleği seçmek istiyorsun? Hiç düşündün mü? Doktor. Niye doktor? Yani böyle hastalara, çare arayanlara böyle yardım elini uzatmak mı istiyorsun?
Evet.
Oğlum biz Dersimler zaten öyleyiz. Genellikle böyle yani dertlere derman buluruz. Değil mi? Deva oluruz. Biraz annenle konuşalım. Saygıdeğer Can, önce sizi ve bugününüzü kutluyoruz. Sevgili yavrumuzun nice böyle güzel mürüvvetlerini göresin. Bu ilk adımdır. Bundan sonra okul başarılarını kutlayacaksın. Bundan sonra askerlik varsa onun sevincini yaşayacaksın. İşte kız arkadaşı olacak, onun sevincini, düğün, dernek derken, torun sevinci derken böyle benim gibi torun sevincisine de doyamayacaksın. Ne diyorsun bu günümüz için? Eşe, dosta, sevgili yavrumuza. Duyguluyuz, duygu yüklüyoruz. Bira hala be lewê mi, zonê ma zonena?
Valla zof nizana.
Zof nizana.
Ya, ya.
İyi, o zaman yine ikinci kanala geçelim.
Ya.
Önce gözünüz aydın diyelim.
Teşekkür ederim.
Bu mutlu gününde Az sonra dostların gelecek, sevenlerin gelecek.
Teşekkür ederim. Evet.
Sevgili oğlumun güzel arkadaşları gelecek.
Evet.
Nice güzel mürüvvetlere diyelim. Ne diyorsun bugün için veya Evladınla ilgili şu an nasıl bir duygu içindesin?
Tabii ki. Tabii ki, ne demek, dünyalar bizim şu an. Güzel bir duygu. İnşallah düğün de güzel bir şekilde aynı sizi inşallah Allah ömür verirse sizi yine çağırırız başkanım. Sayın hocam. Çağdaş tabii çok mutluyuz. Yani bütün dostlarla birleşmek bugünkü onun güzel bir günüdür yani. İlk erkekçe adım atmaktır yani.
Bay dede hele bir gel, gel, hele gel, hele gel. Sen çok duygu yüklüsün. Gel, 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 gel. Hele yanıma gel, yanıma. Gel, bir ifadenizi alacağız, gel.
Sen demiyorsun dedesi de görsün. Hep diyorsun bunlar görsün.
<laughs> Hele sıranı bekleyeceksin. Bu işler böyle.
Saygıdeğer Bay Dede diyeyim ben. Bugün torununun böyle mutluluğunu yaşayacaksın.
Teşekkür ederim.
Ne diyorsun? Nasıl bir duygu? İlk torun mu? İlk yaşadığın bir duygu mu? Torun olarak tabii. Üçüncü torunum. Hepsinde şansı, tahtı, bahtı gönüllerince olsun.
Dede olmak çok güzel bir duygu. Aynı zamanda torununu gelecekte görmek istemesi, hatta kendisinden sonra daha güzel yaşamasını diler. Onun bu mutluluğunu paylaşıyorum.
Arada bir resim alıyoruz değil mi?
Onun dünyasının aydınlık gelecek olsun. Onun dünyası kararmasın. Hep aydınlık olsun. Hep güzel günler görsün. Güzel bir dünyada yaşasın.
Ceddim sesini duysun diyelim.
Evet, sağ olasın.
Siz?
Anneanne.
Heh, anneanne, hele be be be, abe leo metika. Wela mi se kena, se çiçi zonê ma zonena?
Bilmiyorum.
Ha, bilmiyorsun. Neyse, şaka bir yana, bu güzel günde sizi kutluyoruz. Ne mutlu size. Güzel bir evlat yetiştirmişsiniz. Bu evladın da böyle güzel bir evladı olmuş. Bugün bu güzel günde yine berabersiniz. Yan yana, can cana ve cemal cemalesiniz. Ne diyorsun? Nasıl bir duygu?
Evet, çok güzel. Çok seviniyorum. Çok güzel duygu.
Güzel adın?
Yeni.
Güzel adını alabilir miyim?
Elif.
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 Karacaoğlan ne demiş? İncecikten bir kar yağar. Tozar Elif deyu deyu. Deli gönül abdal olmuş. Gezer Elif deyu deyu. Amca gerçekten senin için çok gezdi mi?
Önce benim için köye geldi.
Öyle mi?
Tabii.
Desene bir Karacaoğlan daha varmış. Haberimiz yok.
Evet. 3 sene sonra köye geldi.
Öyle mi? Ne güzel, ne güzel. Allah tabii bu birlikteliğinizi daim etsin.
Evet.
Bu yaşa kadar güzel üç torun büyütmüşsünüz.
Evet.
Üçüncüsü de Çağdaş'ımız.
Çağdaş, Çağdaş.
Ne diyorsun?
Vallahi mutluyum, çok mutluyum. Böyle seviniyorum. Ne bileyim.
Bir resim alabilir miyiz? Şöyle gel babacan, şöyle yanaşalım. Abi siz de gelin, şöyle bir hatıra resme girin, size de atarız.
En mutlu günüm yani.
Öyle mi? Gel, yanıma gel Çağdaş. Gel, gel şöyle bir resim alalım.
Amcası nereye gitti?
Şöyle bir bas. Saygıdeğer canlar, kültürümüzde gerçekten olmazsa olmazlarımız işte böyle sünnet düğünlerimizdir. Doğarken de öyledir. Bizim kültürümüzde doğan bir çocuk için yaklaşık bir hafta, eskiden öyleydi. Toplanırlardı değil mi? Def çalarlardı, yarenlik yaparlardı, çalar söylerlerdi kadınlarımız. Bunun 7'si vardı, 40'ı vardı, böyle devam eder gider. Şimdi yine sünnet kültürü tabii ki bizim için olmazsa olmazlarımızdan. Eskiden köyde 3 gün önce davul zurna çalınırdı. Böyle dağdan taştan, kırdan bayırdan insanlar akardı. Böyle o dağ taş davul zurna sesiyle yankılanırdı. Şimdi metropollere düştük. Böyle düğün salonlarında bu gelenek göreneğimizi yaşıyoruz.
Biz bir dost, bir can olarak her canımız, her insan için diyoruz ki böyle güzel günleri birlikte yaşasınlar, evlatların nice mürüvvetlerini görsünler ve yine de buna ilaveten evlatlarımızın yarınlarda tahtları, bahtları, şansları aydın olsun.
İnşallah.
Aile gölgesi üstlerinde eğilmesin, eksilmesin.
Amin.
Yine sevgili yavrularımız da ailemizin, evimizin güneşi, varlığı, nefesi olsun diyoruz. Ben Mustafa Bor, Bor Yayın olarak sizlere Elisa Düğün Salonu'nda bu güzel mürüvvet gününde birlikteyiz.
Umutlarını hiç yitirmesinler, hiç.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Çok teşekkür ederiz.
Saygıdeğer Çağdaş'ın anne babası
Teşekkürler. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
Başkanım,
adına burada dedesi, ninesi var.
Başkanım, Sayın Başkanımız, ilçe başkanımız CHP Çanak o da bir çekelim çocukla beraber. Bir hatıra.
Tamam. Sizlere ve sizin de böyle güzel mürüvvetler görmenizi Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyoruz. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Her nerede yaşıyor, yaşatıyorsanız rızkınız bol, sağlığınız yerinde. Evlatlarınız, sevenleriniz daim etrafınızda olsun diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın ve kendinize iyi bakın.
Teşekkür ederim. Teşekkürler, ağzına sağlık.
Ben oğlumu da öpeyim sizin adına.
Sağ olun.
O, o, o.
Ben de öpeyim.
Kurban olayım ya.
Ez tevnebum lele tevte dikerim delale delale bermalyame.